Allah. Baba, bu çok sıcak.
Evet.
Baba, niye sıcak veriyorsun?
Soğusun diye sosuyor.
Çok sıcak ya. Ama mis gibi de kokuyor ya. Yesim geldi.
Evet.
Tamam.
Hep böyle.
Dolamalı bu makarna mı bu anne ya?
Var mı ki Elif Nisa?
Hayır be Elif Nisa'cığım.
Kaç tane var bunda? Üç tane.
Denizler açtım geliyorum.
Sen yiyecek misin? Ha?
Ben yiyemem ki ben.
Allah Allah.
Parmağı vardır ya. Ha.
Tadına bakıyorum arkadaşlar. Bunun tadına bakıyorum. Bismillah. Allah, ben buna nasıl dokunacağım?
Nasıl gideceksin, randevusuz bakma mı?
Söyledim. Artık yani randevu yok dedim ben.
Arkadaşlar, bakın şimdi noodle çok güzel yeniyor. Bakın bakın.
Randevu veriyorsun.
Bismillah diyoruz.
Sabah gelsen dedi, önceki
Diyoruz ve başlıyoruz. Ay.
Hangi hastane?
Polis demiş.
Allah Allah.
Bak vallahi git dedi. Önceki orada acili söyledim şimdi doktor.
Bir
Böyle bir daha önce tedavi gördüm.
Ama nasıl yedim onu ben ya?
O yüzden dedim ben şey yaparım.
Döküldü.
Sabah gel dedi.
Aha, döküldü.
Orada doktora da şey sekretere söyledi dedi.
Döküldü, onu yiyeceğim.
Önceki hastalığını bahset dedi. Bir bakarlar diye düşünüyorum dedi.
Bakmıyor.
Bunun da tadına bak.
Dedim, ne yapayım?
Ulan ben ayağım sarık halde gittim de. Gene oralı olmadılar ya.
Ya baba, çok sıcak bu. <laughs> Oo, su var içinde. Oo.
Güzel mi?
Güzel ama sıcak.
Tabağa alalım mı bunu?
Hayır. Almayalım.
Şey nerede?
Neler? Tamam mı?
Ya Japon Koreliler Koreliler bunu nasıl yiyor ya?
Yok yok, tava değil. Ben bunu soslayacağım, bırakacağım, gelince pişireceğim.
Markete bitti.
Sucuk
Japonların yemeği sushi mi acaba? Çinlerin yemeği sushi.
Sushi çiğ balık ve acılı.
Biliyorum.
Wasabi ile beraber yeniyor wasabi.
Ben wasabi yemedim.
Onların
Ben Esra ve Eymenlerle sushi yedim. Yedim. Korelilerin yemeklerinin tadına bakıyorum.
Ver baharat çeşitlerini şuraya koy bakayım.
Çinlerin <clears throat> tadına bakıyorum.
Baba bak yiyorum. Bak.
Bakayım.
Kekik sargın istiyor.
Bakayım.
Köşedekini.
Ya kendine alsaydın ben yemeyeceğim dedin ya.
Ne bağırıyorsun ya? Al yemiyorum ya. Al.
Al yemiyorum ya.
Bu tabaktaki bitmesin de senin beynini dağıtayım ben.
<laughs> Eyvah yandık o zaman. Yemek ister misin babacığım?
Hayır. Artık yemek istemiyorum.
Şaka yaptım ben baba. Aa. Baba ben bunu nasıl bitireyim oha ya.
Beni ilgilendir. Hem de hiç ilgilendirmiyor beni. Ne yapıyormuş? Hiç ilgilendirmiyormuş.
Baba ya. Denizler açtım geliyorum.
Karabiber kullanmazsın.
Getir getir getir. Ne varsa getir.
Kötü bu ya. Tadına bakıyor.
Salça.
Eyvah.
Derin bir kap.
Bunun tadı bundan daha güzel.
Yeter.
Ay bunun adı Korelilerin yemeği ama burada Türk yerli üretim yazıyor. <laughs> Ama ya yemem ben bunu.
Ne oluyor şimdi?
Üf, ben bunu nasıl yiyeceğim ya?
Ağzınla.
Ne yemedin?
Ağzım. Kötü, kötü. Kötü, kötü.
Kötü kötü ne kötü.
Ya onun yerine ben bunun tadına bakarım daha iyi ya.
Hepsi sağ.
İyi tamam.
Kopar. Çatalı bırak. Ye. Ha? Ah tamam oldu işte.
Gayet ben.
Oha kızım hiçbir şey bir çatal almış kafayı yedi ha.
Kötü ne yapayım ya? Kötü. Sen yedir mi diyorum ben?
Ay. Yiyemeyeceksin çünkü başka türlü. Dur.
Bu. Bu arada haberin var mı? Video çekiyorum ben şu anda.
Hani nerede? Hadi.
Ekran çevrilmiyordu. Bu yüzden ben de böyle yapmaya karar verdim.
Çatalı bırak. Elde peçete var Elif Nisa.
Ama bu kadar oldu.
Bir şey olmaz.
Tamam, ben doydum ya. Arkadaşlar, annem böyle yapıyor.
Ha.
Ah. Ah, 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 ah. Videomuz bu kadar olsun lütfen. Arkadaşlar, size rica ediyorum. Videomuz bu kadarcık olsun, olur mu? Şimdi ben aşırı doydum ve sizle bu duygularımı paylaşamayacağım. İlk videom değil. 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 Bana Nisa diyeyim ben kendim. Elif adımı sevmiyorum ben Nisa. Seviyorum. Bir dakika. Bay bay. Bay bay. Aa, dur.